Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün arkadaşlar pizzamızı yaptık ve yemeğe... Ne oldu? Gene mi düşmüş?
Gözlüğün camı.
Hele gözlük bir tuhaf geldi deyip duruyor. Hı, seni çok görmek istiyorlar. Dur Rümeysa şöyle çevireyim de.
Ha.
Yok mu?
Buldum buldum.
Gözlük, göz, bu gözlük çok tuhaf gelmeye başladı.
Vallahi bu, tuhaf görmeye başladım lan. Meğerse cam düşmüş.
Ay.
Ha, yedin mi? Aferin ye. Sıcak ama ha.
Her zaman sağa düşüyor, bu sefer sol düşmüş. Bak düzeldi şimdi. <laughs>
<laughs> Ne diyor bu gözlük çok tuhaf gelmeye başladı.
He ya vallahi. Benim gözüm mü bozuldu dedim yani. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar pizzamızı yaptık ve inşallah yiyeceğiz şimdi. Abdullah yok. Mustafa da yok. Mustafa çalışıyor. Abdullah da bakkalcının oğlu çağırdı. Oraya gitti. Oğlan tek başına sıkılıyormuş. O oraya gitti. Biz de yiyek acıktık.
Pişmemiş.
Hı?
Pişmemiş.
Yo pişmiş.
Bir şey pişmemiş mi? Yok, güzel pişmiş.
Yumuşak.
E, yumuşak olur zaten. O kaşar eriyor, şey oluyor. Öbürkü yaptığım da öyleydi.
Ay.
Bu ilk yaptığım da öyle değil midir Rümeysa?
Çatal ya. He.
İkinciye salça süremediydik.
Kabarık olduğu için öyle.
Hmm.
Ha, bu nasıl?
Peçete nerede kızım? Aa orada.
Ben de mi bıçaklayayım, ne yapayım?
Normalde böyle yiyorlar. Ama olabilir.
Şöyle yapayım da elim biraz görünmüş.
Hı.
Ne?
Sen az görünüyordun, biraz çevirdim.
Sen gözükmüyor musun?
Gözüküyor.
Kadınlar seni soruyorlar.
Ha.
Ay niye böyle küçük küçük kare kare kesmedin?
Ama ne bileyim böyle kesiverdim kızım, bir şey olmaz.
Nasıl yiyeceğiz?
Aa şu ufaklardan ye. Ona kamera arkası yersin.
Hı hı.
Mantıklı.
Al. Yavaş. Çok ses çıkıyor çünkü.
Başka yani.
Bayağı büyükmüş dilimleri de.
Hmm. Ben boşuna mı bıçak isterim?
Tepsi. Tepsi de büyük olduğu için. Gelin gelin içeriye gelin.
<clears throat>
Kediye verdim, kedi yedi.
Valla bu arkadaşlar ben, ben bu tavukları anlamadım ya. Hayvan da hayvan cinsi var, şey hayvan cinsi var. Et yiyen cinsten.
Buyda atıyor arkadaşlar. Anamın tavuklarına buyda attığı zaman koşuyorlar. Bunlar öyle pel pel bakıyorlar. Ama bunlara da kediye kırıntı vereceğimiz zaman bunlar hücum ediyorlar. Soğanım dolu be.
Rahat ye, rahat ye. Utanma.
Niye koydum biraz?
Bundan sonra sofrada hep bıçak istiyorum ben.
Hı, oldu.
Niye? Böyle soğandan sonra kibar Feyzi oldu.
He valla.
Zevkliymiş şöyle ya.
E, ekmeğe bıçak değmez baba.
Elim kirlenmedi bak. Hemen
Tamam hadi bunu bıçakla kestim. Başka neyi keseceğim?
pilavı keserim.
Pilav mı?
Aynen baba, sen çok zekisin.
Et, tavuk, kelle bunlar yenir elle demiş.
Aynen. Pizzaydı, hamburgerdi, sonra
Ne yapayım, dilimi büyük olmuş.
şey ne bir şey daha vardı.
Arkadaşlar maşallah.
Acılı ekmek.
Görüyor musun maşallah. Yani neydi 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 neydi?
Pölüp yiyebilirsin, bak ben pöldüm.
Ne kitabı diyorsunuz? Rekorlar kitabına girer yani.
Rümeysa onu bitirirse yarına kadar iki kilo alır.
Hayır kız, ben tartıldım ya kaç kilo.
Evet.
Ay baba. Bıçağım var. Şöyle ortadan kes. Eline al ye. Bak şöyle kes. Eline ayıp alıp yiyebilirsin. Utanma, utanma.
Bir de YouTube'da adam gördüm arkadaşlar. Adam yüzünü göstermiyor. Ama yemek yiyor.
Böyle değil mi?
He. Adam hep eliyle. Pilavı eliyle, her şeyi eliyle yiyor.
Aa.
Her şeyi.
Ay.
Pilavı böyle alıyor eliyle ağzına atıyor.
Afganlar, Araplar yer onları.
Hintli sapar.
Hintliler de şey, güzel hıçkırık diye şey vardı ya.
Ne?
Onda makarna yiyorlardı, elleriyle yiyorlardı.
Hmm, bu da her şey eline yiyor. Hiç çatal kaşık yok kesinlikle. Hmm, Nadıl yapmış, nadıl'ı çöp şişle yemiş.
Anladım ama çok ışık da yemiş.
Adam helal olsun. Demek ki sünnete uyuyor.
Ha? İyi izlendi.
Sana da baba o kadar da şey olmaz ki.
Yabancı belli zaten.
Anladım.
Elle yenilecek şey var, yenilmeyecek şey var.
Hı.
Yani beş dakika daha kalsaymış.
Başka yok sana ha. Beş dakika kalsa yanardı.
Beş.
Baba bak dediğimi yapsana.
Ortası da ne olmuş biliyor musun?
Çökmüş.
Orta çökme değil. Ortasını dedim ki ne? Ama annem bunun ortasına ne olmuş dedim. Adam diyor ki ne? Abla diyor ortasına tepsi gelmiş ya diyor. Kaşarın hepsini almış. <laughs>
Hmm. Kim var? Emrah.
Ocakları var. Emre açıyor. Hayri içliyor.
İstemediler mi?
Hı. Yerseniz alın dedim. Keseyim dedim. Yok dedi. Bir tane adam da yok yok diyor. O adamı da hep orada görüyorum kimse.
Kim?
Bilmiyorum ki ne keltoş bir şey. Ondan sonra şeye çocuklara dedim. Şey yok yok dediler ama yok dediler ama istiyorlar yani.
İşi bitti.
Sonra böyle ufak bir parça olursa yeter dedi. Ben iki dilim kestim gönderdim de Mustafa. Yemişler bitirmişler bal gibi olur, bal gibi olur eline sağlık demişler. <laughs>
Çocuk kim?
Orada iki tane ufak oğlan çalışıyor ya. Onlar. Soğandan güzel oluyor, soğandan yiyor.
Soğan doğrayalım bari içine yavrum.
Hı hı.
Vallahi.
Yok öyle olmaz.
Çiğ soğan var ya.
Piş, pişince olmazdı ki.
Oo daha hoş olurdu. Olur olur.
Hı. Tadı gider o zaman.
Süper koyacaktın, yeşil biber koyacaktın, domates koyacaktın.
Yok. Öyle çok karışık oluyor, ben sevmiyorum.
Ondan sonra
Maydanoz koyacaktın.
He, sarma içi gibi hazırlasaydık aslında olurdu.
aa, na,
Marul, salatalık.
nane koyacaktın. Bak o zaman sen.
Nane değil, kekik var sosunun içinde.
Bir de yoğurt çökecektin böyle. Oo yemeğinde.
Hmm.
Ay ay nasıl bir mide var sende? <laughs>
Bugün klima çalıştırmadık arkadaşlar. Hava serin, ne güzel, buz gibi.
Elektrik parası beş yüz gelmezse dört yüz gelir.
<laughs> yüz lira kârdasın.
Ee,
Aynen.
Fırında çalıştırmıyorum. Fırında çalıştırmıyorum arkadaşlar. Korkumdan elektrik yüksek geldi diye. beş yüz yirmi lira elektrik parası gelmiş. Burada mahsus büyük tepside yaptım, götürdüm fırına. Dedim bunu fırında pişirttireceğiz. Görümcem bile dedi, hani dedi fırın çalış dedim, çalıştırmıyorum dedim fırın dedim.
hamur işi.
Ha, hamur işinde şamı. Vallahi bunu aslında yapmayacaktım ama Rümeysa çok istedi. Ta Adana'ya gitmeden önce çok istedi. Ama bir türlü fırsat olmadıydı. Çocuk istiyor diye ben de yaptım. Kaç günden beri de sayıklıyordu zaten.
Allah Allah.
Güzel oluyor ama.
Hı?
Güzel oluyor.
Hmm.
Hazırdan iyidir. İlk defa yedinci sınıfta yediydim.
Bana saygım ama yedim yok benim.
Ay. Mübarek iki saat bekledik herhalde. Gittik oturduk.
Nerede?
Bekliyoruz. Siparişi verdik ha. Bekliyoruz. Bizden sonra gelenler oldu. Onlar geldi yedi gitti, biz daha bekliyoruz. Daha gelmedi. En sonunda geldi.
Niye öyle oldu?
Ne bilek.
Ama o pizzalar bunun gibi değil.
Suç senin.
Onlar ince.
Hmm.
Suç senin yavrum.
Onlar incecik ya.
Esra'nın kardeşi de vardı.
Hop, ne oldu lan lan bizim şeyimizde hemen.
Esra'nın kardeşi gidip gidip geldi. Tamam demişler. Daha mübarek bir tane adam vardı. Karne günüydü o zaman. Çocuklarıyla geldi, yediler, gittiler. Biz daha bekliyorduk.
Ben olsaydım bir cıkı çıkarırdım orada.
Eyvallah.
Niye?
Şimdi benim zoruma da şu. Eşitlik olacak. Eğer ben gelmişsem, siparişimi vermişsem, benden sonra gelip yiyip gidiyorsa oraya gereken neyse yaparım yani.
Zaten bir kere
Sen nasıl
Nereye gittiydiniz?
Doğru.
sen nasıl hastaneye gidiyorsun mesela sıranı, sen sıran dururken başkaları giriyor, zoruna gidiyor, laf ediyor, öyle diyeyim yani.
Bu petrol var ya.
Hmm. Hmm. Çok uzak olan.
Okula yakın da Esra'yla de gittim.
Hmm.
Sonrasında Esra'nın evine gittim. Oturduyduk. Sonra geri geldim zaten.
İlk defa Rümeysa'yı bir yere gönderdim, izin verdiydim valla.
Eyvallah.
O da ufak bir arkadaşı şey yapacağız diye, pizza yiyeceğiz diye şey yaptıydı.
O zaman takdir belgesi aldıydım ha. İyi hatırlıyorum.
Ne, karnınızın sonra gittiydiniz.
Karne günüydü işte. Karneleri aldık.
Hmm.
Uç gittik.
Kızım ben size pizza mı yedirmedim, ben size künefe mi yedirmedim.
Ne zaman yedim baba?
Getirmiyordum yavrum.
Bu yoktu ki o pizzayı getirdiğinde.
Ben bir şey sipariş veriyordum.
Varsan bile
Niye yedin ama?
bebek olurdum.
Yedin ama sonuçta.
Ben ilk yedinci sınıfta yedim.
Bu da yedin ama sonuçta. Anan karnında yedin. <laughs>
Yoktu mu? Yoktu. Pizza getirdiğinde yoktu.
Ben daha yeni evliydim.
Anlamadın yani. Sen yedin o da midede yedi demek istedim.
Hamile değildim bile.
Baba ben yoktum.
Sen vardın.
Ben anam karnında bile değildim. Ben daha hiç. Aa.
Vallahi kızım. Sen öbür evde, evdeyken vardın sen.
Vardı da, da sen ilk şeylerde getirdin sen. Pizzayı, künefeyi.
Sivilce var burada.
Bak ben o, orada otururken Zeki oraya yapmıştım ben.
Tamam, döner getirdim, pizza getirdim, künefe getirdim.
Artı, artı deprem olduğunda annemgilde oturuyorduk hatırlıyorsan.
Ne depremi?
bin dokuz
Depremde ben yoktum.
<laughs> Baba sen nerelere gittin?
Öyle mi lan?
<laughs>
Yok işte ya,
Vallahi arkadaşlar, bak bunu ciddi olarak söyle. Amca olduktan sonra adam bayağı bir değişti. Hafıza gidiyor.
Adam bekarlığını evli olarak hatırlıyor.
ya bir şey demedim bak yani deprem oldu. Beni delirttiniz siz ya.
Şuna.
Tipe bak.
Ne olmuş tipini yerim onun.
Ye.
İyi. Patladım ya.
Yeme.
Sünnet.
Ne kızım ye. Bak sen istedin diye yaptım onu, bitir ha.
Bu kalsın, bunu sonra yerim ben.
Tamam sonra ye.
Hangisi ya?
Şu büyük.
Onu da yiyeceğim. Maşallah hocamız mı oldu?
Yesin çocuk, ne yapacaksın?
Hayır, şimdi doydum. Yani bu bunu başını yediğim için dedim.
Tamam kardeş payı yapak. Ben kenara alayım şöyle. Bir, bir, bir
Tamam.
Hmm.
santim.
Ha sen doyduydun.
Kenar bak gevrek maşallah.
Tamam. Tamam.
Tam dişime göre.
Aa kenarını ye.
Bu arada nedense hep benim yemeğimi beğenmiş, kendisiyle paylaşıyor ha.
Seni çok seviyorum için.
Sen ben üvey kızımsın ya ondan ya.
Tövbe yarabbim.
Nereye kızım kafanı sallıyorsun? Hayırdır?
Üveyim yani aynen.
Çarşamba günü nasıl hastaneye gideceğiz.
Ha.
Saçından iki tane üç tane tel alak da. Bir bakak bakalım.
Git ilk sırada sana.
Aa, sütçü geldi.
D N A testi yapak.
Hemen sabah. Huu, ilk sıraya geç. Hemen yapılsın.
Müdür, müdür girer mi cana?
Heh. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. El sallarım Rümeysa.
Allah razı olsun hepinizden.
Anam kapansın.